İmplant diş çeneye iki yöntemle yerleştirilir. Bunlardan bir tanesi cerrahi yöntemdir. Burada e, cerrahi yöntemde diş olmayan yer, yerde doku açılır, diş eti, doku, e, diş eti açılır, sonra kemik açılır ve buraya açılan yere implant body'si yerleştirilir. Fakat burada e, bu sistemde yapılan implantlarda e, risk so- söz konusudur. Çünkü implant yapılacak yerin altından geçen e, sinir demetlerini, e, damarları veya sinüs boşluklarını, mental kanalları, mandibüler kanalları göremez doktor. Bunları göz kararıyla, tecrübeyle yapmaya çalışır. Ama her zaman e, yanılma payı çok fazladır. Oysa ikinci yapılan sistemde Safe Surgery Guide e, dediğimiz bir implanttır. Bu da kılavuz e, anlamına geliyor. Yani implant yapılacak yerin önce hastanın e, üç D volumetrik tomografisi çekilir. Ve bu tomografinin üzerinde implant yapılacak yere sanal olarak implantlar dijital ölçümlendirmeyle yerine yerleştirilir. Burada hata payı çok azdır. yüzde doksan sekiz başarı vardır. Bunlar yerleştirildikten sonra çeşitli kaynaklarla, e-mail ile yurt dışına yollanır. Yurt dışında bu guide yapan firmaya gider ve orada üç boyutlu hale getirilir bunlar. Sonra o hastaya özgü guide'lar yapılır. Yani kılavuzlar yapılır. Guide kılavuz geldikten sonra hastaya bu uygulanır. Bunu guide'ın üzerinde implant yapılacak yerin yuvası, açısı, çapı, her şeyi belirlidir. Stoperli cihazlarla çalışılır. Yani hata hemen hemen yok gibidir, sıfırdır. Çünkü stoperli olduğu için daha ileri gidemezsiniz. Ve bunu implantı taktıktan sonra, body'yi taktıktan sonra diğer yöntemde olduğu gibi herhangi bir dikiş atmanıza gerek yoktur. Yani öncesinde ve sonrasında, öncesinde bir kesik yoktur. Diş eti dokusunda bir açma yoktur bisturiyle ve bittikten sonra da diğer sistemde olan dikiş atma yoktur bunda. Çünkü direkt tam implant yuvası kadar yer açılır ve dikiş atmaya gerek olmadığı için de orada bir travma oluşmadığı için buz tatbik etmeye de gerek yoktur. Hasta buradan implant yaptırdıktan sonra e, günlük yaşamına ve işine devam edebilir, başlayabilir. Çok konforlu bir işlemdir. E, mucize gibi diyebiliriz yani bunun için.